Sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Hello Neighbor'ı yeni skaça yani yeni indirdim. İşte yeni indirdim. Direkt videoyu açtım ve şu an sizlerleyim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce çayınızı kahvenizi alın. Arkaya yaslanın. Videolar bizden, like'lar ve aboneler sizden. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada videoya like atıp abone olup bildirimleri açmazsanız Hello Neighbor abi sizi evinize gelip yer. Hadi bakalım. Oyuna geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar kameramı kapatacağım çünkü çok büyük görünüyor. Kamerasız oynayacağım. Hadi kamera gitsin. Evet arkadaşlar. Burada dışarısı vallahi diyorum çok fırtınalı. Elektrikler gidebilir vallahi billahi diyorum. Çok oha. Şu an dışarısını görmeniz lazım. Bir dakika arkadaşlar. Ayarlar. altmış beşe çekelim şunu. Yok. Tamam. El arkadaşlar bu ellide dursun. kırk beş. Tamam. Şimdi öğretiyor oyun ama ben bunu kaç kez bitirdim bilmiyorum. Hadi lan hadi tamam hadi. Bekle şuna bir gelelim. Sesi gördünüz. Lan! Tam zaten birinci de direkt yakalıyor. Tamam abi. Al bunu abi. Al bunu abi. Bu arada bu videoya çok ama çok like gelirse ve biz çok çabuk altmış veya da altmış beş abone olursak arkadaşlar Hello Neighbor gerçekleri, gizemleri ve hikayesini videosunu yapabilirim. Tamam, o şimdi gelmesi lazım. Yani benim bildiğimce. Bu arada üstümde şapka var. Tamam gelmiyorsa arkadaşlar ben direkt gidiyorum.
Lan bizi yakalayacak. Git lan buradan. Lan git bak bak. Ali Cabbar git lan. Ali Cabbar. Lan bana bile bakmıyor la. O kadar kaptırmış. Al sana. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel hadi gel, gel, gel. Ee, gelemezsin çünkü sen bir boksun. Tamam, direkt buradan bunu koymamız lazımdı. Oynamayalı kaç yıl oldu bilmiyorum. Değişmemiş bu arada hiç. Ben değişim falan görmedim. Buradan şey böyle zıplayarak içine giriyorduk. Girdik. Ya bana şu oyunu öğretme ya. Abi benim kendim de oynuyorum, şu oyunu öğretme bana. Al. Tövbe tövbe. Bana yapma diyorsun, yapıyor ya. Tamam. Bunu da alalım. Yani alasım geldi. Bah. Ne oldu lan? Hello neighbor. Senin de işin bitti mi lan? Hello. Lan bak hello benim kafamı. Hadi gel, hadi gel. Tabii ki gelemez. Bu arada biz arkadaşlar oyun oynuyoruz. Ne oluyor? Bu arada biz video yaparken, editlerken çok emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını verin arkadaşlar lütfen. Buradan almamız lazımdı. Kutular. Böyleydi galiba. Uyuyor ya. Biz burada onun evini soyuyoruz.
Uyandı. Şimdi onun evine girmemiz lazım. Ama nasıl? Tamam. Aç abi şunu. Git abim. Zıpla abim şuradan. Al abim şunu. Tamam abim. Tamamdır. Hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Tamam, şimdi onun evine girip kapıyı açmamız lazım ama. Ha tamam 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 tamam. Ananı satayım. Oha lan. Tam headshot oluyordu lan. Vallahi headshot'a gidiyordu. Kafa yarılıyordu ama Hello Neighbor abimiz yapmadı. Neden? Çünkü bizi seviyor ha. Alsana şunu oğlum. Bekletme bizi. Şimdi bizim var ya bunun iyi, çok iyi bir camını kırmamız lazım. Tamam, burası olur. Ya ben senin gittiği yersin. Çok iyisin. Uy abi gördün? Vallahi billahi diyorum yakalıyordu ya. Al abi şunu, bu ne? Git abicim sen. Aha. Çok iyi lan. Gir abicim şunun içine be.
Buradan da alınıyordu diye biliyorum. Tabii ki de alınıyor. Artık bundan da korkmuyorum. Lan. Man, etrafımı sarmışlar tuhaf manken ablalar. İşte bu. Ana televizyon almadık ya. Al işte senin kafanı s- Abi senin kafanı seveyim ya. Git lütfen git abi git. Geldi galiba, geldi ya. Ben buraya geçip geleyim arkadaşlar. Tam onu yaptım. Ama neyse biz böyle yapalım. Tamamdır. Zaten bir bölüm açıktı. Hadi videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.